Şu anda gülüyor.
Evet.
Ana, canavar suratı oldu, kızgın surat.
Bakayım.
Bak. <laughs> Şimdi bakalım. Şimdi tek göz. Sen değiştir.
Tamam.
Değiştirince de bize göster.
Nerede tek kız?
Bir kere değiştir. Ama ben görmüyorum.
Tek kız.
Tek göz, üç dört tane yüzü var sanırım. Göz kırpıyor yani böyle. Kaldır oyuncağını.
Ben indirdim.
Aa. Şu anda ne?
Şu anda bazı suratlar diye bağırıyoruz ya.
Çığlık mı atıyor?
Evet, çığlık atıyor.
Hayır, bu ne biliyor musun? Korkmuş yüz.
Ha.
Bu mutlu yüz.
Evet.
Bu sinirli yüz.
Evet.
Bu da çok gülen yüz, mutlu yüz. Evet, korkmuş yüz, mutlu yüz, kızgın yüz, mutlu yüz. Yani dört tane yüzü var.
Aa, evet.
Güzel bir oyuncakmış. Peki içinden bir şey çıktı mı onun? Şeker, çikolata gibi?
Çıkmadı.
Çıkmadı mı? Sade öyle oyuncak mı?
Şimdi çıkacak.
Ama onun içinde şeker var diye biliyorum ben. Olması gerekiyor.
Hayır yok. Şimdi o sadece oyuncak var. Bir tane daha oyuncak var ama açım, açılmıyor ama şeyi.
Açamadın mı?
Açılmıyor. Aç.
Güzel bir oyuncakmış. Ben beğendim.
Ay buraya yapıştırmışlar. Hızlı açılmıyor.
Bakayım. Sanırım sen onu kırmışsın bile. He, kırdın mı?
Hayır.
Kırmasaydın şaşardım zaten. <laughs> Oyuncakların ömrü iki saat. Evet, açılmıyor. Tamam, al oyuncağını, oynamaya devam et.
Tamam. Kızgın korkmuş.
Oo, ben çok korktum ondan. Evet, çok korktum. Oo, kızgın surat. Çok korktum. Benden uzak dursun. Sakın onu Ömer Ata'ya göstermeyelim, tamam mı?
Tamam.
Çok korkar Ömer Ata. Ömer Ata kim?
Yani Emine'nin bebe.
Evet, kuzeninin bebeği değil mi?
Evet.
Keşke ona da alsaydınız bir tane. Korkar mı sence?
Korkak.
Evet, korkar. <laughs> Oo, ben bile korktum. Tamam. Hadi bakalım, sen oynamaya devam et.
Tamam.